Arkadaşlar bakın ne çıktı Jack. Bir iki el attım. Güzel bir karakter, siz de deyin dedim. Bir dakika. Savaş topunda oynayacağım şimdi. Gel. Dur bekle, oyuna girsin bir. Parlaklığı az olabilir. Bekle. Ne zaman girecek bu? Bir çıkıp yeniden gireyim. Çıkıp yeniden gir. Evet, şu anda oyuna giriyoruz. Böyle oldu. Ve Şarli, Primo, Dynamike var. Oh, her şey var. Mis. Şimdi öyle giriyoruz. Adem. Tablet niye hareket etmiyor? Tablet hareket etmiyor. Tablet hareket etmiyor. Hareket etmiyor ki. Tam hareket ediyor. Yarım saattir zaten hareket etmiyordu. Sen nerede maxladın? Max mı? Yok değil. Güzel karakter Jack ya. Beğendim ben baya. Böyle ağzına ağzına vuruyor. Ağzına ağzına. Ver bana. Yürü, yürü, yürük yemiş. At o golü. At. Tamam. Gol attım. Şimdi videodayım ha. Uf.
Benim.
Ne? Evet. Yo vermedi ki. Benim arkadaşlarıma vermedi. Hayır arkadaşlarıma.
Arkadaşlara kim oğlum?
Bizim sınıftan ve başka bir sınıftan. Evet.
Şu an sana vermedim Hamza.
Verdi, Jack verdi.
Kim? Verdi.
Jack.
Ben de hesabıma girin.
Videodayım.
Ben de hesabıma giriş yapamadım.
Aa, nerede, nerede yirmi beş kupa kastım ki ben? Evet.
Sekiz kupa.
Evet arkadaşlar, bunu göster göstermek için oyuna girdim. Hadi bay bay. Hadi iyi akşamlar, inşallah size de karakter verir. Amin.
Abone olmayı